İzmir'e döndüm işimin başına. ESHOT'ta genel müdür, genel müdür yardımcısı, daire başkanı, encümen üyeleri. Hepsi göz hapsine alındı. Eski genel müdürü, bunların hepsi devleti bilen, ihaleyi bilen, onları teftiş etmek için özel gönderilen vergi kontrolleri, stajyer olduğundan bile şüpheliyim. Stajyer olduğundan beri şüpheli olduğum çoluk çocuk 52 kişi her şirkete kurdun sürüye dalması gibi, kurt sürüsünün sürüye dalması gibi İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne daldılar. Bir konu. Hepsi burada. Bu arkadaşların büyük çoğunluğu emekli olmuş. Gülşener emekli olmuş. Demişiz ki ne yapacaksın bu yaşta emekli olup? Gel sen ulaşımı biliyorsun. İzdeniz şirketiyle Uzulaş şirketinin yönetim kurulu başkanı yapalım. Bu iki şirketi toparla demişiz. Faruk Genç, Faruk Alçelik, ESHOT'u en iyi bilen bürokrat. Hayatı ESHOT'ta geçmiş. Uzun yıllardır ben geldiğimde de genel müdür yardımcısıydı. Uzun müddettir genel müdür yardımcısı, şimdi genel müdür. Neyse, suçlandığı konu zaten saçma. İzah ettik, şey yaptık. Evvelsi akşam bu arkadaşlarımızın hepsi ESHOT Encümeni, iki tane Karşıyaka Spor Kulübü Başkanımız Hüseyin Çalışkan, eski Koyundere Belediye Başkanımız İrfan Aras, Seferihisar Belediye Başkanımız Hüseyin Ercan tutuklu. Bir de şunu yapmışlar. Hüseyin Ercan diye gitmişler bir çiftçi vatandaşı Hüseyin Mercan'ı almışlar, getirmişler. Hüseyin Mercan diyor ki benim banka borcum yok, ödedim. Bir ineğim, bir traktörüm var diyor.
Derdini sonra anlattı da bıraktılar adamcağızı. Bir sene evvel Rafet Bayram diye bir arkadaşımız, daire başkanımız ESHOT'tan emekli oldu. Rafet Bayram diye gidiyorlar, başka bir Rafet Bayram emekli albayı alıyorlar. Emekli askerler de bu ara Ergenekon'du, Balyoz'du diye götürülüyor, adam da gidiyor. Sen niye geldin? İşte böyle aldılar, getirdiler. Savcı diyor ki Rafet Bayram'a, ESHOT'taki emekli Rafet Bayram'a, ESHOT'tan emekli Rafet Bayram'a, sen diyor 4.30'da gelmişsin, niye geç geldin kardeşim diyor. O da diyor ki bana haber verdiler, ben kendim geldim Savcı Bey. Ama bir yanlışlık olmuş, başka bir Rafet Bayram'ı getirmişler diyor. Ve böyle gidiyor. Aynı gün Genel Sekreter yardımcımız mali işlerden sorumlu ve Bornova'da herkesin, Çamdibi'nde herkesin çok yakından tanıdığı Erhan Bey isimli arkadaşımız Bornova'da beraber çalışmaya başladık. Daha önce Cengiz Bulut Bey'le çalıştı. Gerçekten bürokrasi işini çok iyi bilen, son derece pimpirikli bir arkadaşımız tutuklandı. Arkasından Tülay Azeri'yi söyledim. Spor kulübünden Kemal Bulut, yine hepimizin bildiği abimiz. Gel şu spor kulübünde bak, işte göz kulak ol, muhtemet insan olarak göreve getirdiğimiz arkadaşımız. Selçuk Savcı, Emlak Daire Başkanımız, parayla, pulla, ihaleyle, bilmem neyle hiç ilişkisi yok. Fi tarihinde kamulaştırmasız el atmalardan ve özel kalem müdürümüz Levent İşler ve bir de Işık Hanım'ı. Ben geldiğimde etüt proje, bütün projelerin başında daire başkanıydı. Sonra satın alma daire başkanı yaptık. Sonra raylı sistem metrolardan sorumlu daire başkanı yaptık. Sağlık durumu bozuk.
Çırpındı. Beyi, çocuğu diyor ki işte emekli ol gel dinlen vesaire. Direndi, direndi. 2 sene sonra, 3 sene sonra bilemediniz Torbalı'ya gelecek Aliağa Menderes 80 kilometrelik raylı sistem hattını namusuyla, şerefiyle bitirdi. Hat çalışmaya başladı, geldi. Dedi ki metroyu da bitirmek istiyordum. Metro da benim hayatımın, meslek hayatımın onurlu bir projesiydi. Ama sağlığım çok bozuk başkanım. Bana müsaade et dedi. Dedi ki git bir ay dinlen, toparlarsın kendini, gelirsin. Yok ben emekli olayım dedi. Gitti emekli oldu. 2 Mayıs sabahı operasyon yapıldığı zaman Serpil Keskin Satın Alma Daire Başkanı görevden alındığından belki birkaç saat sonra geldi Satın Alma Daire Başkanlığı'nın görevine oturdu. Ben burada gönüllü çalışacağım dedi. Ben burada gönüllü fahri çalışacağım. Hata yapılmasını engelleyeceğim, destek olacağım dedi. Ben bu belediyede 25 sene çalıştım, 27 sene çalıştım, emekli oldum. Bu belediyeye benim borcum var. Bu İzmir'e benim borcum var. İzmir Belediyesi'nin namusu, şerefi benim de namusum, şerefimdir. Korumak zorundayım dedi. Levent İşler'in